Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube Shorts'un yani ne gibi böyle şeyler içerdiğini anlatacağım. Aga şimdi YouTube Shorts aslında kötü bir özellik değil. Öncelikle düşüncelerimi söyleyeyim. Kötü bir özellik değil. İnsanların uzun videolarına kısa video atması sağlayan da bir özellik. Şimdi aga buna bir lafım yok ama oğlum YouTube Shorts'ta öyle bir cringe insanlar var ki bak. Aga bak o adamı her karşıma çıktığında beynim küçülüyor, çürüyor gibi lan. Lan oğlum hatta isterseniz size bir tane o adamlardan o işte böyle o işte beyinsiz heriflerden bir tanesini izleteyim. Şimdi beyler video için videoların bir tanesi bu.
Oldu be! Anne şimdi sana 5
Abi bu ne Allah'ım ya Rabbim abi bu ne? Abi bu karga gibi ses çıkarıyor. Oh, anne sana bir tek soru soracağım. Anne. Şey yapıyor. Bu ne abi ya, tövbe estağfurullah ya, tövbe bismillah. İzleyelim bakalım kardeşim benim. Arkadaşlar kamu spotu şimdi kulaklarınızı bir köşeye koyup videoyu öyleyse bir de kulaklarınızı ve beyninizi bir köşeye koyup videoyu öyle izleyin. Kamu spotu benden.
karakter soracağım. Eğer bu 5 karakterin hepsini bilirsen sana tüm ev işlerinde yardım edeceğim. Ne? Tüm ev işlerinde bana yardım edeceksin. Tamam sor gelsin bakalım. Ha, tamam. Bu karakterin adı ne? Tralala tralala. Ha, doğru. Bu karakterin adı ne? Bu kimdi portakal? Ha, o din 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 dun. Ha, ma din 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 dun. Ha. Anne sen bunları nereden biliyorsun ya? Ha, bunun adı ne? Ama anneciğim bu çok kolay. Bombini Gusini. <laughs> Oha anne bunu da doğru bildin be. Sen bunları nereden biliyorsun delireceğim. Anne bu karakterin adı ne? Bu neydi ya? Bananini. Şempanzini. Ananasini. Ananasini. Şimdi sen görürsün. Hadi bunu da bil. Bu karakterin adı ne? Ay bu film neydi be? Dur bir dakika. Ay bunu biliyordum ben. Ay fenalık geldi. Bir dakika getir şunu be. Arkadaşlar bu filmin adı neydi? Lütfen yorumlara yazın bana. Ev işlerinde yardım etmesi lazım.
Aga şimdi yani kulakla falan beynimizi dinlendirirsek videolar böyle. Üzerine bir de bu videolar için onu biliyorsan like abone ol. Şunu biliyorsan like abone ol. Bu işi klasik bir taktik. Klasik abone dilenme taktiği. Oğlum videoyu izlerken bak beynim çürüdü ha, beynim çürüdü. Şimdi aga işte gördüğünüz gibi böyle bunlar. Yani bu tür böyle heriflere abone olmayın. Prim de vermeyin. Klasik sizden abone ve like dileniyorlar yani. Klasik bir taktiktir.
Yani onun gibi yani. Şimdi inşallah oğlum bak şimdi bunlar 5 IQ max 3 yaş fanlarla gelip "Ulan sen nasıl bizim abilerimiz ablalarımıza karışırsın? Onlar senden daha iyi video çekiyor. Ağlama velet. Sen kıskanıyorsun onları" diye öyle yorumlar atmasınlar yani. Yani klasik bu insanlar size sadece beyninizi yıkamaktan başka bir şey, başka bir alta yaradıkları yok. Yani bütün insanlara abone olmayın, like atmayın ve bir prim falan vermeyin. Bunlar benim düşüncelerim. Eğer siz de bu insanlar hakkında kötü ve iyi düşünceleriniz varsa yorumlarda yazın. Bütün yorumları okumaya çalışacağım ve cevap vermeye çalışacağım. Şimdi ama bu arada ikinci kanal açıyorum. Ankette ikinci kanal konsepti ne olsun paylaştım. Ankette paylaştım. İkinci kanalın hangi konsept olmasını istemek, yani hangi konsept olmasını istiyorsanız on konsepte oy verebilirsiniz. Şimdilik benim düşüncelerim bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.